altı Şubat'taki iki ayrı depremle sarsıldık ama yaraları da bir taraftan sarmaya çalışıyoruz. Ramazan bereketini onlarla birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa merkezde devam eden iftar ve iftar çadırlarımıza ilave olarak Hatay'da da üç ayrı noktada iki bin kişi iftarda, iki bin kişi de sahurda olmak üzere dört bin kişilik dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Balkantürksiad ailesine, aynı zamanda başkan olduğum Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'ne, Samsun Makine'ye, Ergünler İnşaat'a ve devamındaki sponsorumuza yürekten teşekkür ediyorum. Her birinden ayrı ayrı Allah razı olsun. El birliğiyle devlet millet olarak yaraları sarmaya devam edeceğiz. O güzel günlere hep birlikte erişeceğiz inşallah diyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.